Merhaba arkadaşlar, bugün size farklı örgü başlama tekniği göstereceğim. Şöyle 2-3 tane sizler için daha önceden çalıştım. Bakın bir tanesini beyazla yaptım şöyle. 1-2 diş de haroşa yaptım üzerine. Çok farklı ve çok güzel bir başlama tekniği bu. Çok da kolay, böyle göründüğüne bakmayın. Gerçekten çok kolay. Bakın burada mavi renkle çalıştım. Yine üzerine 2 diş haroşa yaptım. Siz isterseniz başladıktan sonra hemen örneğinizi kurabilirsiniz veyahut da bir ters bir düz lastik üzerine yapabilirsiniz. O sizin arzunuza kalmış bir şey veyahut da benim gibi böyle iki sıra haroşa da koyabilirsiniz. Bakın bunu da kırmızıyla başladım. Gayet de güzel oldu. Üçü de birbirinden güzel oldu. Şimdi bunu başlamasını size göstereceğim arkadaşlar. Ben şimdi size ufak bir parça göstereceğim için ipliğimi bir bu kadar uzattım. Mesela şu şiş boyunca uzattım. Bir şişimizin boyu kadar uzattım. Sonra bunu ikiye katladım. Sonra ikiye katladığımı üçe katladım. Bakın tam 3 kat ip yaptık. Şimdi 3 kat ip yaptıktan sonra hemen şişimin bir tanesini örgümü başlayacağım. Şimdi bakın 3 kat ipliğimizi yaptıktan sonra ipliğimizin şu kısmına şişimi geçirdim. Şurasında tığ işi yapar gibi geçirdim. Bakın burada şimdi şu anda 2 tane ilmeğim var. İşaret parmağıma sardım ipimizi. Burayı da bu şekilde tuttum. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın buradaki 3 tane ipliğimizi normal başlama yapar gibi bunu alıyoruz ve bir kere başlıyoruz. Şimdi buradaki ipliğimizi geri çıkartıyoruz. Parmağımızı alttan geçiriyoruz. Tekrar bir tane daha ilmek başlıyoruz. Bu sefer üstten, bu sefer alttan. Yani bir alttan, bir üstten. Şimdi üstten aldım. Şimdi alttan alıyorum. Bir üstten, bir alttan. Bakın bu şekilde oluşmaya başladı. Şimdi bir üstten baş parmağımı sadece değiştiriyorum. Bakın burası olduğu gibi duruyor. Bir alttan, bir üstten, bir alttan.
Şimdi bir üstten bir alttan. Evet, devam ediyorum. Bir üstten bir alttan, bakın alttan geçirdim baş parmağımı. Bir üstten bir alttan geçirdim. Şimdi bir üstten bir de alttan geçirdim ve şimdi bu kadar ilmek atmam size göstermem için yeterli. Şimdi son olarak bir tane tek alacağız üstten ve artık bırakıyoruz bunu. Başlamayı bitirdik. Şimdi örgümüzü çeviriyoruz. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. İlk ilmeğimi düz olarak ördüm. Bir tane arttırdım. Şimdi sıradaki iki tane ilmeğimi, bakın sıradaki iki ilmeğimi ikisini birden aldım. İlk sıra biraz zor gelebilir ama daha sonra kolaylaşacak. Bir tane arttırdım tekrar. Yine iki ilmeğimi bir aldım. Tekrar bir tane arttırdım. Yine iki ilmeğimi bir aldım. Tekrar bir tane arttırdım. İki ilmeğimi bir aldım. Bir tane arttırdım. Bakın sıradaki zaten iki ilmek hep yan yana çıkıyor. Her ikisini birden alıyoruz. Düz olarak ördüm. Bir tane arttırdım. Yani bir kesiyoruz, bir arttırıyoruz. Bir kesiyoruz, bir arttırıyoruz. Burada şimdi şu ajurlu olan kısımları yapmış oluyoruz. İpimin katı kaldı, onu şöyle bir alayım. Evet. Şimdi bir arttırıyoruz. İki ilmeği birden düz olarak ördük. Bir arttırdık. İki kestik. Bir arttırdık. İkisini birden kestik. Bir arttırdık. İki ilmeği birden kestik. Son olarak bir arttırdım ve sona kalan iki ilmeğimi de birlikte aldım. Şimdi devam ediyoruz. Örgümüzü çevirdik. Bu sırada hepsini bakın düz öreceğim. Arttırdıklarımızı da normal ilmeklerimizle Bakın artırdıklarımızı da örüyoruz. Normal düz ilmeklerimizi de örüyoruz. Burada bizim bakın ajurlarımız oluşmaya başladı. Şuradaki ajurlar. Artırdığımı ördüm. Normal ilmeğimi ördüm. Artırdığımı ördüm. Normal ilmeğimi ördüm. Bu şekilde sıranın sonuna kadar getireceğim. Ve daha sonra iki diş haroşa yapacağım. Aynen diğerlerindeki gibi. Ama siz isterseniz biraz önce de söylediğim gibi lastik de yapabilirsiniz. Haroşa da yapabilirsiniz. İsterseniz hemen örneğinizi kurduktan sonra, yani alt başlama kısmını kurduktan sonra örgünüze devam edebilirsiniz. Bu kadar arkadaşlar. Başlama tekniğimiz sadece bu kadar. Bundan sonra ben iki diş haroşa yapmıştım. Bakın şöyle göstereyim. Başladıktan sonra iki diş haroşa yaptım. Arkalı önlü. Daha sonra istediğim örgüyü üzerine kuracağım. Bakın. 37 ilmeğe bakalım kaç santim denk gelmiş. Tam 13 santim denk gelmiş 37 ilmeğe. Ona göre örgünüzün kurulumunu yapmalısınız. Evet, başlama tekniğimiz bu şekilde. Modellerimiz de bu şekilde. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.